Ben anlamam, tamam mı böcekler? Artık harçlıklarınızı mı biriktirirsiniz? Yoksa erkek arkadaşınızdan borç mu dilenirsiniz bilmem. Ama ben bu ayakkabının yenisini istiyorum, tamam mı?
Nazlıcığım, ne işin vardı senin o ayakkabıyla?
Ya ne yapayım? Ben küçüğüm diye siz beni aranıza almadınız. Ben de büyümek için o kıyafetleri giydim.
Nazlıcığım, güzel kardeşim benim. Elbise ve ayakkabıyla nasıl büyüyebilirsin ki?
Neyse, şimdi daha önemli bir sorunumuz var.
Ya bu ayakkabı çok pahalıdır. Nasıl alacağım yenisini?
Bu demek oluyor ki Selena'yı çağıracağız.
Selena mı?
Tabii ki bu durumda başka ne yapabiliriz ki?
Ama ya kızarsa?
Nazlıcığım, şu anda öncelikli sorunumuz ayakkabının tamir olması. Ayrıca kızma meselesine gelince bu konuyu sonra seninle özel olarak konuşacağız Nazlıcığım. Leyla gelsene. Leyla hadi.
Abla hadi lütfen yardım et.
S.
L.
Na, Selena, Selena.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena, yardımına ihtiyacımız var.
Ne oldu?
Nazlı, Kıvılcım'ın ayakkabısının topuğunu kırmış.
Eğer yenisini almazsak bize şikayet edecekmiş.
Bu çok pahalı.
Ver bir de ben bakayım ayakkabıya. İşte sana sapasağlam bir ayakkabı.
Harikasın Selena.
Oh. Nereye?
Kıvılcım'a ayakkabılarını götüreceğim.
Hadi bakalım.
Gir.
Kıvılcım abla.
Ne oldu? Eğer yalvarmaya geldiysen hiç boşuna uğraşma. Ayakkabımı istiyorum.
Bence yeni ayakkabıya gerek yok.
Allah Allah. Ona ben karar veririm canım.
Ama ya sağlamsa?
Ne demek sağlamsa? Gösterdim ya ben sana. Aa! Ne oldu buna?
Tamir ettim.
He, uyduruk bir yapıştırıcıyla tutturup yırtacağını sandın değil mi?
Yo, dene istiyorsan.
Aa, bu nasıl olur ya? Çık şuradan. Ne oluyor be?
Görüşürüz Kıvılcım abla.
Selena.
Selin, sence Selena o çocukla görüşmemi niye istemedi?
Onun bir bildiği vardır.
Ya bana engel oldu ama sonra gitti kendisi konuştu Ceyhun'la.
Ne yani?
Ya bence Selena o çocuktan hoşlandı ve benim onunla görüşmemi istemiyor.
Selena Burak Hoca'yı seviyor.
Bence Selena beni kıskanıyor.
Neyse biz artık yatalım sen daha fazla saçmalamadan.
Siz yatın. Benim uykum yok.
Her şey düzelecek.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.